Edirne Belediyesi Çin'de ortaya çıkarak bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının Edirne'de yayılmasını önlemek, vatandaşların sağlığına olumsuz etkilerini asgari seviyeye düşürmek, salgında en etkili mücadele olan sosyal mesafeyi sağlamak amacıyla çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Çeşitli önleyici tedbirler almaya devam eden Edirne Belediyesi, toplu alanlarda maske takılmasının zorunlu hale gelmesinin ardından toplu taşıma kullanacak olan ancak maskesi olmayan vatandaşlara maske dağıttı. Belediye Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri şehrin çeşitli noktalarındaki bazı duraklarda sabah saatlerinden itibaren bu uygulamayı başlattı. Vatandaşlardan bu süreçte maske takmayı alışkanlık haline getirmelerini isteyen Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, "Sevgili Edirneliler, değerli hemşerilerim, bildiğiniz gibi market, pazar, toplu ulaşım gibi toplu alanlarda maske takılması zorunlu hale getirildi. Hepimizin sağlığı için lütfen toplu alanlarda maske takmayı ihmal etmeyin. Sosyal mesafenizi koruyun. Bizler bu süreçte her zaman sizlerin yanınızdayız. İnanıyoruz ki bu zor günleri birlik ve dayanışma içinde aşacak, tekrardan eski güzel günlerimize kavuşacağız" dedi. Öte yandan belediye birçok alanda dezenfekte çalışmasına devam ediyor.
Bir tane de ben alayım bari. Kolay gelsin.